Tokadı vurdu. Tokadı yedin, suya düşüyorsun. Lan lan lan! Lan ne yapıyorsun? Allah seni kahretsin ya.
Ya bir de teşkilat yazmış telefonum ya. Neyse biz sorulara geçelim.
Oğlum teşkilat değil misin?
Evet, evet. Bir zamanlar teşkilattık.
He.
Öyle diyordun bize. Oradan ismimiz kalmış. Telefonu da teşkilat diye kaydetmişsin.
He. <laughs>
Şimdi Rıdvan Şah kimdir? Ya da Rıdvan Kaya kimdir? Biraz kendinden bahseder misin?
Benim.
Evet. Kimdir işte? Rıdvan Şah kimdir?
Benim.
Sensin biliyorum.
Tamam.
Bu kadar mı?
Evet benim Rıdvan Şah ben.
Peki Şah ismini nereden aldın? Ya da
Şah seviyorum. Bu kadar.
nedir? Bu kadar mı?
Evet.
Şah'ı seviyorum diyorsun.
Evet.
Peki. Şimdi ben sana ikinci soruya geçeceğim. Oyuncu nedir ya da oyunculuk nedir? Senin için ne ifade eder oyunculuk?
Oyunculuk hayatın, yaşantının yansıması diyelim.
Bu kadar mı? Kısa ve net.
Evet. Evet.
Peki. Şimdi Instagram'da, Facebook'ta, TikTok'ta büyük bir hayran kitlesine ulaşmışsın. Peki kitlelere takipçi kitlesi
Takipçi kitlesi diyelim yani. Her takip eden hayran değil. Bazıları sevmiyor. Gene takip ediyor.
sevmiyor değil mi?
He, mesela beni sevmeyip takip eden çok insan var.
Saydırıyorlar falan. Bir ara şey mi olmuştu? Senin Facebook mu? Çok sevmeyen hayranların.
He. He.
Facebook'unu mu çalmışlardı bir ara?
Almışlardı, geri aldık.
Öyle bir şey olmuştu, evet.
Hı.
Peki bu kitlelere nasıl ulaştın? Ne gibi yollardan geçtin?
Mücadele her zaman kararlılık, sürekli içerik üretme, gündeme dair içerikler üretme, toplumun sorunlarıyla alakalı içerikler üretme. Yani belli bir mücadelenin sonunda zaten insanlar seni fark ediyor, seni görüyor. Dikkat çekiyorsun.
Evet.
Belli bir süreden sonra zaten işler rayına giriyor.
Çekimler yapıyorduk ya seninle önceden.
Evet.
Peki bunlarda en zorlandığın anlar neler oluyordu? Oğlum olmadı bir daha çekelim, kapat gibi. Ne diyorsun? En zorlandığın anlar.
Vallahi bu işi sevdiğim için zorlanması da bana zor gelmiyor. Tamam zorlanıyorsun ama onunla bir bıkma, bir sıkılma olmuyor benim için. Hemen hemen seviyorum yani. Bu işin zorluğunu da seviyorum. Benim için zorluk değil.
Yani sevdikten sonra, zevk verdikten sonra her türlü yapıyorsun zaten.
Hı. Evet.
Şimdi bir gün diyeyim sana film senaristliği ya da yönetmenlik yapmak ister miydin?
Hı.
Ya da yapıyorsun zaten yönetmenlik de.
Senarist de yapıyorum. Yazıyorum zaten.
Yazıyorsun.
Çamurova'nın çocuklarını ben yazdım.
Evet.
Zanyar'ı ben yazdım.
Evet.
Bir sürü sayısız kısa film var.
Evet.
Ben yazdım. İçine ettim bayram. Ne? Ne alacağım?
Gözlük bakacağım ya.
Gözlük ne gözlüğü?
Neyse o sorudan bir daha alacağım. Şu an kesmesen orayı ben
Yo yo. Direkt böyle bu şekil koyuyor olmuş abi. Her millet orijinal izlesin.
Burada mı?
Kesme mesme yok, orijinal.
Kesmeyeyim mi diyorsun?
Bayramın gelip röportajı nasıl içine ettiğini, Tamam, sen ne alıyorsan al git da şu anda neyi bulamadın?
Sen al çık ama. Sen al çık ama.
Ne arıyorsun? Kaynak gözlüğü yok burada.
Tamam neyse. Olmaz olmaz o gözlük.
Şu kapıyı kapat, ses gelmez.
O gözlük benim. Sen sabit kal abi.
Evet.
Şimdi senaryo yazıyorum dedin.
Evet.
Nelere dikkat ediyorsun? Konusuna mı bakıyorsun? Karakterine mi bakıyorsun?
Abi konu çok önemli. İlk önce bir senaryoda konu çok önemli. Konu, oyunculuk, ondan sonra çekim benim için.
Hı hı.
Bunlar önemli.
Peki tavsiyen var mı oyuncu olmak isteyenlere?
Tavsiyem oyuncu olmak isteyenlere. Vallahi herkes oyuncu olamaz kral.
Olamaz.
Oyunculuk insanın içinde olan bir şey. İnsanın içinde oyunculuk varsa, oyunculuk olduğunu düşünüyorsa, zaten insanın içinde oyunculuk varsa çevresindekiler söylüyor ona. Diyor böyle böyle.
Var sende.
Kendi yapmasa bile çevresindekiler diyor bak sen oyuncunun iyi, git bununla ilgilen diye yapıyorlar. Gerçekten içinde oyunculuk olan insanlar da bu işle uğraşsın, bu işin peşini bırakmasın. Mücadele versinler yani, istediği şeyi alır.
Peki film türleri komedya, dram, polisiye en çok sen hangilerini yapıyordun?
Mafyatik filmleri daha çok seviyorum ben. Yani o filmlerde daha iyi oynarım ben.
Zanyar'daki gibi değil mi?
He.
Son bölümde.
Kanka ben sana bir şey sorayım.
<laughs> Son bölümde söyle.
<laughs> Ben sana bir şey sorayım.
Söyle.
Sen Burak Ergün'e niye telefonda küfür etmişsin?
Kime?
Ayıp değil mi?
Yok artık.
He? Küfür etmişsin, mesajlarını okudum.
Yok kanka, küfür etmedim ben ona.
Vallahi küfür etmişsin. Ayıp değil mi?
Hayır hayır. O küfür değildi.
He?
O onu yanlış anlamış.
Abi ben okudum, bildiğin küfür etmişsin Burak Ergün'e.
O da bana saydırdı.
Ha? Ama ilk önce sen küfür etmişsin, adam da doğal olarak karşılık verecek ya.
Yok benim psikolojim bozuk.
Bozuk.
Yok işte ben hap kullanıyorum.
Kullanıyor, doğru.
Doktora gidiyorum falan.
Doğru, hepsi doğru.
Ne bileyim arkadaş.
Yavşaklık sende. <laughs> Şimdi sizi barıştırayım mı?
Barışırız zaten, bir şey yok.
He.
Ama istiyorsan barıştırabilirsin.
<laughs> Yani siz süper ikiliydiniz ya.
Öyle. He ya.
Tekrar devam edin.
Ederiz ya.
Ben sizi barıştırayım.
Olur.
Ha, siz tekrar <laughs> devam.
Bir gün barışma videosu da çekelim.
<laughs>
Olur, onu da yaparız. Şimdi ilerleyen dönemlerde seni ekranda görebileceğiz mi? Seni takip edenler.
Göreceksiniz, sinema filmimiz bu kışın başında çıkıyor.
Neydi ismi?
Meclis Büyüsü. Filmin çekimleri bitti.
Meclis Büyüsü.
Kışın koyacağız ama şimdi değil. Önümüzdeki kış.
Ajans kurmayı düşünüyor musun? Ne yapacağız?
Ajans kurmuşuz. Resmi evrakları daha yapmamışız. Resmi yönünü de daha tamamladık mı? Tamam işimiz.
Hı hı.
Öyle.
Peki o zaman sorular bitti. Bayağı da kısa sürdü ama olsun.
Sağlık olsun.
Havuz videosu Bir ara hatırlıyor musun? Pazar günü toplanmıştık.
Havuz videosu evet. Havuz videosunda ünlü oldun Ozan. Herkes havuz videosundan seni soruyor.
Yok, olmadık o kadar da.
Ha, yok, herkes soruyor, seni soruyor.
Ama bayağı bir izlenmişti bende.
Havuz videosunda çünkü
Abi 11 milyona kadar gel TikTok'ta, ondan sonra hesabını kapatsınlar. Var mı böyle bir şey?
ya olabilir.
Ondan sonra kapandı. İyi izlendi.
Hmm, evet.
Neyse artık ikinci, üçüncü havuzu bir daha düşünürsek yapar mı yaparız.
Bakacağız. Evet. İkinci havuz bakarız.
İnşallah.
Havalar ısınsın.
Havalar ısınsın, bakarız tekrardan. Teşekkür ediyorum. Bir şey diyor musun?
Eyvallah.
Seni takip edenlere, seni izleyenlere, videodan sonra senin takipçilerine.
Hepinizi seviyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, dostça kalın.